Merhaba arkadaşlar. Ee, hazırlık yaptım, misafirim var. Ee, ya- yapaka çekmedim. Ee, şimdi çekiyorum. Daha bu sofrayı kurmadık, yani masayı kurmadık. Tabaklarım, bardaklarım, kaşıklarım. Tavuk e, kızarttım. Önce bir haşladım. Ondan sonra baharatladım, kızarttım. Burada patlıcan közlü, e, üstüne kıyma kavurdum, biber yaktım. Ali Nazik. Evet arkadaşlar, Ali Nazik yaptım. Kuru patlıcan dolması, Antep patlıcanı arkadaşlar. Bilen bilir, Antep e, dolması güzel olur. Yeşillik, yeşillik, nane, roka ve e, dereotu. Ee, biber dolması arkadaşlar. Biber dolması. Burada da çorbam var arkadaşlar. Kıvamı çorbamı. Evet. Bu da salatamız arkadaşlar. Evet, daha karıştırmadım. Misafirlerimiz yoldaymış. Hmm, sofra kurulursa belki çekemem. Böyle bir hazırlık yaptım. Tekrar hatırlatayım. Tarhana çorbası, e, acı biber dolma, Antep patlıcan dolma, yeşillik, tavuk kızartması, kavurmalı Ali Nazik ve salata. Bunları hazırladım. Evet arkadaşlar. Yiyenlere afiyet olsun. Benim de elime sağlık. Ee, bunlar ikramlığımız arkadaşlar. Çok da abartmadık. Ee, çok da hor görülmedi. Hmm, burada lavaşımız var. Burada da dilim ekmeğimiz var. Öyle hangisini tercih ederlerse e, ondan koyacağız. E, ondan sonra da çay içerler. E, çayı da kay suyunu kaynattım, altını kapattım. Çabuk kaynasın, demlenir diye. Evet arkadaşlar, hoşça kalın, dostça kalın, bizimle kalın. Ee, paylaşırsam <clears throat> eğer güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın.